Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu kaza namazları ile alakalı konuşuyoruz sizinle. Kaza namazları ile alakalı bu dersimizde çok merak edilen bir soruya cevap arayalım. Sünnet namaz yerine, yani namazın sünnetlerini kılmasam da onların yerine kaza kılsam olur mu? Ha, değerli kardeşlerim, hem kaza namazına hem sünnet namazına beraber niyet edilmez. Bunu da soranlar var. Yani ben sünneti kılıyorum ya, ona ya Rabbi hem sünnet namazına hem de kılamadığım en son kazaya diye niyet etsem olmaz mı? <laughs> Bir taşla iki kuş olmaz. <laughs> Evet. Her namaz kardeşlerim bir niyet. Bu şekilde niyet edilse bile bu namaz kaza namazı yerine geçer. Sünnet yerine geçmez. Anladın mı? Meşru bir mazeretin dışında namazı kazaya bırakan kimse bir hata işlemiş, bir günaha girmiş olur kardeşlerim. Bu itibarla sevgili dostlarım, kazaya kalan namazın en kısa zamanda kılınması icap eder. Çünkü beş vakit namazın edası farz olduğu gibi kazası da farzdır. Kazaya kalan namazın kılınmasıyla sadece borç ödenmiş olur. Yani o bir günahtır senin yaptığın namazı kazaya bırakmak ya, kılmadığın vaktinde. O günahın affı için de ayrıca bir tevbe etmen gerekir, biliyor musun? Ya namaz borcundan kardeşlerim bir an evvel kurtulmak için hakkında Peygamber Efendimizin hadisi bulunmayan böyle bir takım nafile namazların yerine kaza kılmak daha isabetli olur. Hanefi mezhebinde hakkında hadis bulunan nafile namazların yerine kaza kılmak uygun değildir. Bu hususta Hanefi fıkıh kitaplarında kardeşlerim bakın şu hüküm yazar. Kazaya kalmış namazları kılmak, nafile namaz kılmaktan çok daha ehemmiyetli ve uygundur. Fakat beş vakit namazın sünnetleri, kuşluk namazı, efendim tesbih namazı, tahiyyatül mescid namazı ve evvabin namazı bundan müstesnadır. Yani bu namazın sünnetleri ve nafileler kaza namazı için terk edilmez. Onları ayrıca kılarsın. Her şeyden önce, namazlardan önce ve sonra kılınan o sünnetler var ya, bir yerde farz namazların tamamlayıcısı hükmündedir. Ve Peygamberimizin şefaatine vesiledir. Bunun için namazını kazaya bırakan kimse bir yandan namazlarını kaza etmekle borçtan kurtulurken diğer taraftan da sünnetleri kılarak Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığını göstermiş olur. Çünkü bakın ne diyor? Bismillah. Ayet. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir leküm zunubekum. Al sana senet işte. Al sana delil.
Eğer diyor kul in kuntum tuhibbunallah, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana uyun. Sünnetine uyacaksın. Resulullah'ın sünneti. E sen sünneti kılmayayım diyorsun. Bana uy ki fettebi'uni yuhibbukumullah. Allah da seni sevsin ve yağfir leküm zunubeküm. Günahlarını affetsin. Onu zaten babamızın hayrına kılmıyoruz ki onu. <laughs> Hayra babette değil yani o. Anladın mı? Resulullah'ın sünnetine uymak, sünneti kendine arkadaş etmek. Niyet o yani. Anladın? Peygamber Efendimiz'e bağlılığını göstermiş oluyorsun. Mesele kardeşlerim Hanefi mezhebinde böyleyken diğer üç mezhepte kaza namazı olan bir kimsenin nafile namazlar ile meşgul olması e, caiz görülmüyor. Sünnet kılması caiz görülmüyor. Maliki mezhebine göre üzerinde kaza namazı bulunan bir kimsenin nafile namazı kılması haram sayılıyor. Ancak beş vakit namazların sünnetleri ile tahiyyatül mescidin kılınabileceğine dair ruhsat var. Yine namazın sünnetlerini kılın diyor yani Maliki mezhebinde de. Ama diğer tahiyyatül mescid dışındaki nafileler yerine kaza kılın diyor. Bunun dışında mesela teravih namazıyla meşgul olunduğu takdirde sevap alınsa da kaza namazı geriye bırakıldığı için günah işlenmiş olur diyor. Şafii mezhebine mesela baktığımız zaman Şafii fıkhında kardeşlerim diyor üzerinde kaza namaz borcu olan bir insanın bu namazları kılıp borcundan kurtuluncaya kadar gerek beş vakit namazların sünnetlerini gerek diğer nafileleri kılması caiz değildir. Çünkü bir an önce kazaların kılınıp bitirilmesi lazımdır diyor. Hanbeli mezhebi, Hanbeli mezhebine göre de üzerinde kaza namazı olan bir kimsenin nafileyle meşgul olması yine caiz değildir. Ancak vitirle beş vakit namazın sünnetlerini kılması caizdir. Fakat eğer kazaları çoksa diyor, bunları da kılmayarak kaza namazlarıyla meşgul olması daha iyidir diye Hanbeli mezhebi fetva getirmiş. Yalnız sabah namazının sünneti bundan hariçtir. Onu kılmak gerekir diyor hocam. Netice olarak baktığımızda kaza namazları fazla olan Hanefilerin sünnetleri terk ederek kaza namazı kılmalarında bir mesuliyet olduğu söylenemez. Gerek vakit namazlarının gerekse nafilelerin yerine kardeşlerim kaza namazının kılınmasının uygun veya evla olmaması, bu ne demek? Sünnet yerine kaza kılmak caiz değildir manasına gelmez. Ancak bununla beraber kaza namazları fazla olmayan kimseler, hani, hani kırk yıllık kazası var adamın, o hariç. Ama az namaz kaza borcu var. O yine her farzdan sonra bir vakit kılmayı alışkanlık haline getirse güzel bir adeti devam ettirmiş olur.
Anlatabildim mi? Yani ama çok borcu varsa o zaman bir an önce kazaları kılıp bitirmek de uygundur kardeşlerim. Farzları aksatmadan. Normal vaktin farzlarını aksatmadan. Cenab-ı Hakk'ın e, mahşer günü ayrıca eksik gelen farz namazları biliyorsun sünnetlerle ve e, nafilelerle tamamlayacağı hususunda da kardeşlerim rivayetler bulunduğunu da hatırdan çıkarmamak gerekir. Orada evet Allah-u Teala mahşerde ilk bizi namazdan hesaba soracak. Eğer diyor namaz hesabını kolay verirse diğer hesaplar o gün kolay olacak. Eğer namazın hesabını veremezse, tam bir şekilde namazda eksik çıkarsa diğer hesap o gün çok çetin olacak. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu diyecek ki farzlarında eksiği olan bir Müslümana, kulumun bakın bakalım nafileleri var mı? Nafileler de bunun için önemli hocam. Ama hani diyorsan ki ya ben kazalarımı zaten güzel bir kendime bir program yaptım. Benim vaktim müsait. Ben her vakitten sonra bir tane kaza kılıyorum. Akşamları yine böyle oturuyorum bir yarım saat, bir kırk dakikamı ayırıyorum. Hafta sonu tatillerimde çoluk çocuğuma vakit ayırıyorum. Ondan sonra kendime vakit ayıracağım zaman bir saat vaktim varsa yarım saatini yine Rabbime ayırıyorum. Seccademi serip namazımı kılıyorum falan. Ama ben namazlarımın sünnetini aksatmayayım. Onları da kılayım. Ben bir teheccüdüm var. Gece kalkıyorum altı rekat, on rekat, on iki rekat. Onunla da tabii mezhepsel farklılıklar ayrı. Ben Hanefi fıkıhı için söylüyorum kardeşlerim bunu. Buna da devam edeyim dersen o da olur yani. Allah Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu niyetlerimizi makbul eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun can kardeşlerim.